Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar normalde Roblox çekecektik. Roblox kapatıldı. Şunları alalım. Knockout girelim. Ben yanlış bastım. Saat kaç? 8:28. Şimdi şu an herkes sıkıntı değil derken Drago sıkıntıymış. Şu an Drago atıcıya geçti. Herkes yakın savaşçı seçmiş ama Drago hariç. Ama Drago'nun da süreli ultisi. O yüzden Allah, Jackie'nin ultisi var. Gelme. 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 Şu çalılıklarda vurdum. Gelme bak. Ultim var. Sıkıştım ben ya. Ben gittim, ben gittim. 3'e 1 atamam. Şu eşin ultileri yüzünden. Oğlum niye herkes şey ismi garip Türk sandviç Eren 967 1967 Eren 1967. O ne lan? İki tane var. Onun bot açmış. Kaç kaç kaç. Geberdik. Of ya, Roblox çekecektik ne güzel. Arkadaşlar.
Kapanmasaydı keşke. Neymiş çocukları çözmüş. Engeli yasakladılar ya. Herkes de hacker hacker. Oğlum onu nasıl başarmış? Heh. Bitti. Şimdi Star hediyesi açacağız. Efsanevi. Ya öf. Brock'a hiper şarj mı? Hiper şarj bir şey yapmıyor. Versem mi ki? Yok verme. Barley oynamayacağım. Ay, esnetik tuttu beni. Esnetikler. Çünkü kimin kostümü alsam arkadaşlar? Karl'ın kostümü. Allah. Bunu da alınmaz ya. Carlo. Uzun zamandır ama video gelmiyordu. Çekeceğim, çekemiyorum. Canım istemiyor. Çünkü hepsi bir. Bu arada buraya yorum atarsanız short çekeceğiz. Short gelecek yani. Olur böyle. Ay yeter ya. Kan bırak beni kan. Allah kahretsin. Leon geliyor. Gelsin Leon. Gel kaç lan. Şuraya gireyim. Jackie buraya gelecek. Jackie geliyor. Allah sıkıştım. Dön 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 dön. Hop baracı. Adam ikiye tek.
Oğlum yok oldu. Sprey yok oldu. Dur. Bunu basayım. Yok oluyor. Yoksa Brawl Stars da mı kapanacak? Brawl Stars kapatırsa yani Türkiye'de zaten 1 milyondan fazla Brawl Stars oynayan kişi var. Oynar yani açılsa, kapansa aslında ya işi bitti. Ban yemez mi? Zaten oynayacak oyunumuz yok. Roblox da gitti. Brawl Stars var. Minecraft belki. Oğlum adamlar Türkiye oyun yapıyor güzel. Kapatıyorlar. Uzun zamandır da Roblox çekmiyoruz. Bir iki sene olmuştur. Çekeceğiz ama çekemiyoruz. Öldü. Yenildik ya. Oğlum 3'e 1 atamaz o şey tik. Atamayacağım. Bak şu an herkes bu kar gibi Roblox kapatıldığı için derken. Ya bir tur daha mı olacak? Neyse ben bitireyim. Ay. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye. Görüşürüz. Allah kahretmesin. Kapatmıyor. Görüşürüz. Bye.